Selamünaleyküm. Makinamızı çalıştırdık. Yumurtalarımızı dizeceğiz. Bismillah. Evet. Şimdi sivri olan kısımları aşağı gelecek şekilde diziyoruz. Bunları bir arkadaşımızdan aldık. Yani içinde I Am Cemani de var dedi. <clears throat> Brahma da var dedi. Ama hangi yumurtanın ne olduğunu bilmiyoruz. O da karışık toplamış. Üstüne de yazmamış. Biz sadece arkadaşımızın isminin baş harfini yazdık. Bakalım. Yumurtalarımızı dizdik. Astroloplarımız var. Mavicilerimiz var. Bunlar kendi yumurtalarımız. Bunlar da arkadaşımızdan aldığımız yumurtalar demiştim. Şimdi makinemizi çalıştırıyoruz. Makinemizi kapattık, çalıştırdık. Yumurtalarımız içinde. Artık bir yirmi gün sonra hayırlısı. Arkadaşlar bugün on dördüncü günümüz kuluçkada. Motorumuz kırılmış. Yani sabah bir şey yoktu. Muhtemelen öğleden sonra oldu. Yumurtanın üstüne düşmüş. E, plastik yerinden kırılmış. İlk defa başımıza geldi. E, kuluçkayı açmak zorunda kaldım. Olduğu yere bir kısmını yapıştırdım ama e, ayağım biri hala kırık, görüyorsanız sallanıyor. Ses de geliyor. İnşallah e, on sekizinci güne kadar beni idare eder. Eğer etmezse bakalım e, nasıl olacak. on sekizinci günde göreceğiz inşallah. Bu akşam kopmazsa e, idare eder diye düşünüyorum. Kuluçkamızı açıyoruz. Çıkım almak için.
Motorumuz kırılmıştı zaten. Yölü alalım. Dışarı alalım. Çıkımı aldık. Ama bu sefer çok boş yumurtamız var. Bu seferki çıkımı biraz kötü atlatacağız. İnşallah bunlardan da çıkar. İlk çıkımda yine dokuz tane çıkarmıştık ama çıkım sepetimizi de kapatalım. Nem ölçerimizi de koyalım. Kapat makinemizi. Çalıştırabilir. İkinci çıkıma göre bu çok hüsran oldu benim için. Çalıştırdık, hayırlısı. Çıkımda görüşmek üzere. Bugün on dokuzuncu günümüz. Nemimiz istenilen düzeyde. yüzde yetmiş nem var şu anda makinamızda. Ee, yumurtalarımızı çıkama almıştık ama <laughs> yirmi iki tane dölsüz yumurtamız var. Onu söylemeyi unuttuk. yirmi iki dölsüz yumurtamız var. Ee, kırk bir tane yumurtamız var şu anda içeride. Ama bakalım yani on dördüncü günde motorumuz kırıldı. on yedinci günde çıkım almadan elektrikler gitti. Bu çıkımdan pek umudum yok ama yani hayırlısı, çıkan bizim artık. yirmi birinci gün civcivlerimiz çıktı. Şu anda ötüyorlar. Ama evet, nem çok yükseldi. Zaten her civciv çıkımında nemden anlıyoruz. Ama bu kuluçkamız biraz iyi gitmedi. Yani bakalım kaç tane çıkacak. Fazla bir çıkım beklemiyorum ama takdir Allah'tan.
Bugün yirmi ikinci gün. Makinamızı açıyoruz, bir içindeki üst kapağını aç. İçindeki civcivlerimize bir bakalım. Neler var, çünkü biraz ses geliyor. Çıkmışları alalım. Hmm, şu kalsın içeride. Var. Şu var, bu var, çıkacak. Şu var. Bir boş poşet bakalım. Bu kadar çıkacağını beklemiyordum aslında. Makinamızdan dolayı ama takdir ilahi. İçeride şimdi dört tane daha var. Onları da yarın alırım. Onlara müdahale ettik. Onlar yumurtalarını biraz çatlatmış, gagaları çıkmıştı ama çıkamamışlardı. İki tanesi öyle yumurtanın içinde ölmüş. Onlara bir şey yapamadık ama öbür dört taneye müdahale ettik. Kabuklarından biraz kurtardık onları. Çıkardık. Şu anda iyiler. Kaç tane var? Aç. Başka var mı bakacağım. Bu kuluçkamızdan da yirmi bir tane civciv aldık.